60 yıllık hayalimiz, yerli otomobilimiz yollarda geziyor. Geçen hafta 6. Otofest'e gelmiştik ve çok güzel bir organizasyonda çocuklarımızın heyecanına bizatihi şahit oldum ama gelişte özellikle Togg beklediklerini de çok net bir şekilde bana ifade ettiler. Pazartesi, salı günü aracımızın geleceğini ve ilk olarak da buraya getireceğimi ifade ettim. Bugün Büyükşehir Belediye'mizin satın aldığı 16 BBB 016 plakasıyla da yollara çıkan Togg'u bugün evlatlarımızla buluşturduk. Artık yüksek teknolojinin çok konuşulduğu, ülkemiz için olmazsa olmaz olduğu bir ortam içerisinde gençlerimizin bu heyecanına şahit olmak benim için de son derece büyük bir mutluluk. Togg tekrar ülkemize hayırlı olsun ama Bursalı olması hasebiyle de, Bursa'da üretilmesi hasebiyle de ayrı bir gurur ve heyecan taşıdığımızı da ifade etmek istiyorum.
Sanayi ve teknoloji şehri Bursa'mızda Togg'un da üretilmesiyle beraber daha bir güçlü hale geldik. Otomotiv Lisesi olarak da Togg'u zaten heyecanla bekliyorduk. Başkanımızın geçen hafta verdiği sözü yerine getirmesi de bizi ayrıca mutlu etti. Yerli ve milli ve Bursalı olan Togg'umuzun da yine okulumuzda misafir etmesi bizi ayrı bir heyecanlandırdı. Çocuklarımızı daha bir motive etti.
Yerli ve milli gururumuz olan Togg aracımızı okulda görmek bizim için harika bir deneyim oldu. Onu yakından incelemek. Ali Nur Başkanımıza teşekkür ederiz. Heyecanlıyız. Bunu tecrübe ettiğimiz için çok mutluyuz.